Sayın izleyiciler, Kadıköy Belediyesi Göztepe Gönüllü Evi Kişisel ve Sosyal Gelişim Komitesi olarak değerli kurucu başkanımız Tülay Arslanerer hocamızın çok güzel bir çalışması var. Ruh, beden, can, titreşim bütünselliği. Bu konuda e, hepimizi aydınlatıcı çok güzel bilgiler verecek. Şimdiden hocamıza teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Buket Hanım. Sağ olun. Sevgili arkadaşlar ve bizi daha sonra izleyecek bütün gönül dostları. Bugünkü konumuz ruh, beden, can, titreşim bütünselliği. Şimdi duyar gibiyim. Neden birçoğunuz diyor ki bu beden, can, ruh zaten bir bütün değil mi? Niçin bunu bir kere daha anlatmak, konuşmak gereği duyuyorsunuz? İsterseniz bunu siz bir vurgulama diye düşünün. Zaten bu videoyu izliyorsanız ya da izlemek istemişseniz bu konuyu biliyor, ilgi duyuyor ve bu konuyla ilgileniyorsunuz demektir. Biz sadece biraz daha vurgulamak istedik. Biz böylece de bir vurgulama yapmaya çalışalım. Yaşam gücü enerjisi doğuda çi, ki, prana, yakınlara geldiğimizde baraka, can, nefes, hayatiyet, batıya doğru gittiğimizde total vitalite, bunlar gibi buna benzer şekilde adlandırılan enerji. Binlerce yıldır varlığı bilinen, çeşitli kültürlerde, çeşitli felsefelerde, inanç sistemlerinde karşılık bulan yaşam gücü enerjisi. Daha birçok adı vardır muhakkak. Ama biz bu kadarla yetinelim. Bize geldiğimizde, yani bizim kültürümüze baktığımızda can, bedenin hayatiyetini sağlayan unsur olarak tanımlanıyor. Sözcük anlamı bakımından ise can, yaşayan varlıkların yaşamasını sağlayan ve ölümle varlıktan ayrıldığına inanılan madde dışı varlık. Özellikle insan ve hayvanlarda yaşam özü, yaşam ilkesi.
Can dilimize biraz dolaşarak gelmiş. Can kelimesinin kökeni Sanskritçe. Sanskritçeden Farsçaya, oradan Arapçaya, sonra da dilimize girmiş. Telaffuzları birbirinden biraz farklı olabilir ama dilimize geliş yolu bu. Dilimize bu kadar uzun yoldan geldiğinden midir bilinmez. Dilimizde can çok özeldir bizim için ve tamamen ayrı tutulur. Çok sevdiğimiz insana canımdan çok sevdiğim demez miyiz? Ya da yeni diktiğimiz bir bitkiyi ilk suyunu verirken onu can suyu diye adlandırmaz mıyız? Batılıların total vitalite, hayatiyeti olarak tanımladığı bu enerjiyi nasıl tanırız, nasıl ölçeriz öyleyse? Peki neden bu bildiğimiz bütün titreşimlerden bu kadar farklı ve de bu denli önemli? Bildiğiniz gibi iç organlarımızın titreşimi, frekansı başka. Bedenimizin frekansı da başka. Ama bu titreşim nereden kaynaklanıyor? Can dediğimiz bu titreşim. bin dokuz yüz otuz yılında her canlıdan yayılan bir maddenin varlığı tespit edilmiş. Bunun yaşam gücü enerjisi olduğu belirtilmiş. Bunu tespit eden fizikçi Alfred Anton Bovis buna kendi adını vererek Bovis enerjisi demiş. Birimi de B U, Bovis ünitesi olarak belirlenmiş. Yahut da söylenen dilin yapısına göre U B. Yani ölçülebilir olduğunu göstererek Bovis cetvelini oluşturmuş ve böylece de Bovis biyometrisi oluşmuş. Bovis biyometrisi bugün hala kullanılan, geçerliliği olan bir enerji birimi ve biyolojik ölçüt. E, tıbbi aletlerin birçoğunda da e, B U olarak onun titreşimi belirtilmektedir. Her şeyde var olan enerji diyor Fransız fizikçi. Bu bütün canlılardan yayılan biyofotonlardır diyor. Ve bu enerjinin düzeyi de bu biyofotonların büyüklüğüne bağlıdır.
Herkesin bildiği gibi biyofotonlar ışık enerjisinin en küçük parçacıklarıdır. Bu öyle bir titreşim ki Bovis cetveli ile ölçümleyebildiğimizde bizim sağlığımız derecemizi, hatta enerjiklik, enerjetik katmanlarımızın durumunu da görebiliyoruz, derecelendirebiliyoruz. Şimdi bu bilgiyi alalım, bir kenara koyalım. Sonra düşünelim. Başka nerelerde enerji yayıyoruz? Titreşimlerimiz nerelere kadar gidiyor? Neler bizi etkiliyor? Düşünebileceğimiz gibi titreşimlerimiz bizi ve herkesi etkiliyor. Yaşam enerjisi bulunduğumuz ortamı etkilediği gibi iç dünyamızdan da etkileniyor. En fazla da burası bizim bütün hayatımızı yönlendiriyor. Bir uzman diyor ki iç dünyanızı restore etmeden, yani yaşam aynanıza bakmadan titreşiminizi yükseltemezsiniz. Yani ne demek oluyor bu? Ben geliştim, değiştim, olgunlaştım demekle olmuyor bu. Yani böyle kitaplar okumak, dersler almak yetmiyor bunun olmasına. Bütün bunları yaparak zihnimize bazı şeyler yerleşmiş olabilir. Hatta zihnimizin yapısal olarak bazı kısımları değişmiş olabilir. Yani az veya çok restore edilmiş olabilir. Restore kelimesini önemli burada tekrarlıyorum. Çünkü aslına uygun olarak değiştirmek anlamı taşıdığı için. Yani onarmak daha doğrusu. Hep ölçülebilir bir değer olduğunu bunu bildiğimize göre değişim gerçekten olmuş mudur? Bir değişim yaşamakta mıyız? Geçici veya kalıcı bir değişim yaşamakta mıyız? Bunu işte Bovis biyometrisiyle ölçmemiz mümkün. Burada bir kere daha vurgulanıyor ki yüzlerce yıldır söylenen sözü tekrar burada tekrarlıyorum. Artık fizik bir cetvelle ölçülebildiği için asıl olan iç dünyamızın evrimleşmesi. Zihnimizin evrimleşmeyi kabul etmesi değil, İç dünyanın değişmesi. İşte ruhsal gelişimimiz bu iç dünyanın gelişmesine bağlı. Bu da kendimiz olmakla başlıyor. Başında da kendini sevmek geliyor. Bu çabayı içine girmek böyle bir şey.
Kendinizi olduğu gibi kabul edip, günahıyla sevabıyla, yanlışıyla doğrusuyla kabul edip sevmek, değerli bulup ondan sonra eksik ve noksanları bilerek ya da negatifleri bilerek ya da değiştirilmesi gerekenleri bularak değiştirmek. Beden Arapça bir kelime, dilimize de buradan gelmiş. Canlı varlıkların maddi bölümü olarak tarif ediliyor. İnsan, ona baktığımızda onu vücut olarak görüyoruz. Kolları, bacakları, gövdesi, saçları, yüzü. Acaba insan sadece bundan mı ibaret? E yok, biliyoruz. Onu hareket ettiren bir enerjisi var. Hani yediğimiz, içtiğimizin oksijenle yakılıp e, bize enerji olarak dönmesi gibi. Ama hepsi bundan mı ibaret? Başka bir şey yok mu? İşte bu dışarıya yansıyan titreşim daha neleri etkiliyor? Şimdi bunu en basit olarak kişi konuştuğunda görürsünüz. Mimikleri, vücut dili, ellerinin hareketleri size söylediklerinden bambaşka şeyler anlatabilir. Anlatıyordur da. Bazen ses tonu buna eklenir. Çoğunlukla hem de. Bu durumda önemli olan kelimeler midir? Hayır, kelimeler değil. Kişinin iç dünyasının yansımasıdır önemli olan. Odur sözlerine yansıyan. Kelimelere mi? Hayır, sese. Yani kelimenin sesine. Çok güzel kelimeler seçilmiş olabilir. Bu güzel kelimelerle çok güzel cümleler de kurulmuş olabilir. Ama o kelimeleri tek başına frekansı, titreşimi de yüksek olabilir. Ancak bu kelimelerin çıktığı ağzın titreşimi, sesin frekansıdır asıl bizi etkileyen. İşte birbirimize ulaşan da bu titreşimdir. Bizi insan yapan, insanı insan yapan unsurlardan biri. Bu bedenin bir fizik kalbi var. Bir de bizim yürek dediğimiz kalp. İşte insanın davranışı, sözü bu kalpten, yani yürekten geçiyorsa o zaman canlıdır. Yani bir titreşimi vardır ve hisleri karşı tarafa geçer.
Bu durumda mutluluğunuzu da rahat anlatırsınız, kederinizi de ya da herhangi bir olayı. Yani içiniz hafifse, içiniz dışınız birse, kendiniz gibi iseniz, kendinizi seviyorsanız buradaki titreşimler oldukça yüksektir ve de frekansı da yüksek olacaktır. Bu durumda karşı taraf ile rezonansa geçtiğinizde çoğu zaman dersiniz ki moda deyimiyle elektriklerimiz tuttu ya da bu kişi bana iyi geldi. Burada ne tutan elektriktir ne de sizi iyiye gelen kişidir. O frekanslarınızın yüksek olup karşılıklı rezonansa geçebilme yetisinde olmanızdan dolayıdır. Bunun tersi de olabilir. Eğer titreşimi düşük birisi ise bu karşılaşma, bu temas, bu konuşma o zaman size iyi gelmeyecektir. Elektrik de tutmayacaktır. Çünkü sizin pozitif olan enerjiniz karşı tarafından taraftan emilecektir ve sizin enerjiniz düşecektir. Belki de kendinizi çok yorgun ve bitkin hissedebilirsiniz böyle bir buluşma, konuşma sonunda. Ruh ise insanın manevi cevheri, özü diye tarif ediliyor. Bütün dinlerde ve felsefelerde de karşılık buluyor. Canlıların hayat kaynağı deniliyor. İnsanın maddi olmayan tarafı deniliyor, özü deniliyor ve genellikle hemen hemen hepsinde fizik bedenin ölümünden sonra varlığını sürdüren kısmı olarak tanımlanıyor. Ebedi olarak var olan ruhumuz, biz anne karnına düştüğümüzde ona bir şekilde ulaşıyor. Üfleniyor deniyor, giriyor deniyor, konuyor deniyor. Bu e, inanç sistemlerinde ve felsefelerde yahut da belli kültürlerde. Hangisi olursa olsun bir ruh bu dünyaya tekamül etmek için geliyor. Diğer alemde, yani beşeri akılla değil, tekamülünü istediği zaman bunu dünyada yapması gerekiyor ve bu sebeple de bir fizik bedene ihtiyaç duyuyor. Titreşim derecesine göre, titreşimini yükseltmek istediği amaca göre uygun ortamda, uygun bedene gelerek titreşimini bu dünyada yapmak üzere bu dünyaya geliyor.
Yani buradan da anlayacağımız bu şu ki her ruh aynı tekamül mertebesinde değil, birbirine eşit değil. Ancak ruhun titreşimi, frekansı çok yüksek. Yani yükseltme işini beraber olduğu, birlikte olduğu bu bedenle yapıyor. Peki, hayatın bize getirdikleri zorluklar, imtihanlar bizim tekamülümüz için diyoruz. Ama bir bakalım, bu hakikaten bizim fizik bedenimizin tekamülü mü? Hayır, bu bizim ruhumuzun tekamülü için. Evet, beden de bu tekamüle iştirak ediyor. Sanki kendi tekamül etmiş gibi oluyor ama asıl olan ruhun tekamülü. İşte bizim bunu fark etmemiz lazım. Biz, yani ruhumuz, bütün bu cehdin sonunda evrimleşiyor. Öyleyse titreşimi yükselmesi, frekansının artması için ne lazımsa yapmamız gerekiyor. Ancak insan dediğimiz varlık tekamül düzeyi o kadar kolay yükselmiyor. Yani beşer, hani şaşar diyorlar ya, beşer hep şaşıyor. Haksızlık, haram, öfke, sevgisizlik, açgözlülük, nefret, kibir, bağımlılık, bağlılık, şüphe, umarsızlık, cehalet, duyarsızlık, bağlanma, iğrenme, haset, kötü söz, rehavet, korku, atalet, kuşku, eleştiri, kıskançlık, dedikodu, kınama, küçümseme, kendini olduğundan üstün görme, karamsarlık, endişe, değersizlik, riyakarlık, cezalandırma, intikam. Bütün bu hisler, bütün bu duygular bizim titreşim seviyemizi düşürüyor, hatta hasta ediyor ve de tekamülümüzü engelliyor. Bu arada fizik bedendeki tezahürlerinden bir iki örnek verirsem daha anlaşılır, daha çarpıcı olur zannediyorum. Sonuç odaklı bir toplum olarak bu bizi daha çok ilgilendirecektir gibi geliyor bana. Öfke ve kızgınlık karaciğer ve safra kesesini hasta ediyor. Korku böbrek ve idrar yollarını, güvensizlik kalp ve ince bağırsağı vuruyor, nefret safra kesesini. Ve daha çok örnekler de verilebilir ama konumuz bu değil. Ben çarpıcı olsun diye bu kadarını söyledim.
Ruh insanın ilahiliğe bağlı olan kısmı diye düşünüyorsak, bu ilahi varlık, ruh, fiziksel bedenin ölümü sonrasında bedenden ayrılan ebedi yaşamı olan bir yapı olduğunu biliyoruz. İbn Sina'ya göre ruh bedenden ayrı manevi bir cevherdir. Bedeni bir alet gibi kullanır, ruhun bedenden ayrı bir cevher olduğunu ve kişinin kendinin idrakini göstermek üzere bulunduğunu söyler. Ve buna da insanı tahir der. Öyle tanımlar. Şimdi buradaki bazı kelimelere bakalım. Cevher öz olarak kabul edilir. Tahir ise birçok çevirilerde uçan insan diye söylense de daha derinlere gittiğimizde görürüz ki tahir, saf, temiz, aslını değiştirmeden muhlis, arınmış olarak çevrilebilir. Şimdi Tahir'in bu eskilere doğru tarifini, karşılığını bulmaya çalışırken Fransızca bir İncil'de Tahir kelimesinin Türkçe'ye çevrilmişini gördü ve bizim dilimize çeviren zat bir kısımda Tahir'i şöyle kullanmış. İsterim ki erkekler her yerde tahir eller kaldırarak gazapsız ve nizasız dua etsinler. Timoteos'un İncil'i bu, Efes'te yazılmış. <coughs> Pardon. Bazı kültür ve felsefelere baktığımızda ruh ile canı birbirinden ayırmaz bu felsefe ve kültürler. Bir bütün olarak söyler. Ruhu yaşam soluğu diyen kültürler de vardır. Yani neyi ifade ediyor bu soluk? Nefes alıp verme mi? Hayır, değil. Bir fizik e, nefes alma verme değil. Ancak öyle bir soluk ki fizik beden öldüğünde bedenden ayrılan şey olarak tarif ediliyor. Öyle bir şey ki ölen kişinin bedeninden çıktığında Tanrı'ya döner deniyor. Neden Tanrı'ya döner deniliyor? Çünkü Tanrı'dan oraya kondu ve de Tanrı'ya döner. Gelelim tasavvuf sözlüklerine. Ruh insanın soyut latifesidir. İnsandaki bilen ve idrak eden latife olup emr aleminden inmiştir. Künhünü idrak etmek mümkün değildir diye tanımlanıyor.
Burada latife sakın şaka anlamında diye düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Dilimize bir şekilde latife böyle gelmiş ve yerleşmiş. Ancak latife latiften geliyor. Nazenin, ince, kırılgan diye çevirebilirse de eski dinde Tanrı'nın sıfatlarından biri olarak geçiyor. Diğer bir anlamı ise cisimle değil maneviyatla ilgili olan gökçe. Künhe ise varlık, künh'ten geliyor. Varlık, öz, kimlik olarak karşılık buluyor. Künye kelimesinin kökü olduğu düşünülüyor. Ancak aslı bir şeyin iç yüzünü, esasını anlamak, özünü öğrenmek için kullanılıyor. Gelelim tasavvuf ehli nasıl düşünüyor bunu? Ruh hissedilen, canlı, nurani, şekilsiz, renksiz, ağırlığı olmayan, her şeyi kavrayan, bedenle münasebeti olan metafizik bir varlıktır. Kişi öldükten sonra da yaşamaya devam eder deniyor. Öyle inanılıyor, öyle vaaz ediliyor. Buna göre ruhun üç temel işlevi var. Duyum, düşünce, sezgi. Arapçada en-nur diye bir kelime var, ışık anlamına geliyor. Ancak ilahi kelamı yani ruhu temsil ettiği söyleniyor. Ruhla özdeş tutuluyor en-nur. Bizi aydınlatacak başka bilgiler de var. Bunlardan bazıları, kişinin ana rahmine de oluşması sırasında bir melek tarafından insanın bedenine üflenen ve insanın ölümü anında çıkarılan idrak edici, bilici hakikat deniyor. Öncelikle biyolojik canlılığa sahip bulunan beden yaratılır. Canlı organizma teşekkül etmeye başlayınca algılayıcı, bilici özü ruhuna eklenir. Bir başka deyiş de bu. Bu bilgiye dayanarak insanın ruhu denince canlılık, bilinç, akıl, idrak, irade gibi niteliklere sahip bir özden söz edilmiş oluyor.
Ve Kur'an'da Hicr suresi yirmi dokuz, otuz, otuz birinci ayetlerde diyor ki, onun şeklini tamamladığım, ona ruhumdan üflediğim vakit siz de onun için secdeye kapanın. Bunun üzerine meleklerin hepsi secde ettiler. Elbette ki böyle bir varlığın frekansı da çok yüksek olacaktır. Ama çok yüksek. Hiçbir zaman bu frekans fizik bedenin, hislerin, duyguların sözleriyle mukayese edilemez, karşılaştırılamaz, ölçümlenemez. İşte böyle yüksek bir frekans. Bu kadar yüksek olmasına rağmen ruh bunu daha da yükseltmek için buradadır. Ruhun frekansı yükseldikçe, yani tekamül ettikçe daha da süptil hale geçer. İşte öyle bir zaman, öyle bir durum gelir ki nur dediğimiz frekansa ulaşır. Buradan da anladığımız gibi bütün ruhlar bunu aramaktadır. Bu bilgiyle herkesin bu bilgi ışığında hepimizin ruhunu beslemek, geliştirmek, yüceltmek adına aklı ile dahil olduğu inanç sistemine göre ne yapması gerekiyorsa fazlası ile yapmalı diye düşünüyorum. Şimdi biraz da başka yönden bakalım. Ruh, beden, can üçü de huzurlu olmalı. Titreşimlerinin de dengeli olması lazım. O zaman sağlıklı ruh, beden, can üçlüsü oluşur. Yani bunu üçlü bir fonksiyon gibi düşünün. Birbirinden ayrı değil ama birbirinden farklı. Sağlıklı bir fizik beden, ondan yayılan can, hayatiyet titreşimi ve ruhun frekansı. Bunları birbirinden ayıramayız. Üçü bir arada bir bütün gibi. Bu üçlemeyi biz söylemiyoruz. Yeni bir söylem de değil, yeni bir bilgi de değil. Daha eski çağlardan beri, mitolojik de hikayelerden, anlatılardan bu yana, dünyanın her tarafında, her kültürde, her kavimde bir denklem gibi bu üçleme bir bütünsellik arz ediyor. Farklı isimler verilebilir, azıcık birbirinden farklı tarifler olabilir ki o ayrıntıya burada girmiyoruz. Bütün bunlar hepsinde var. Hatta eski Mısır'da dörtlü bu.
Bir de buna hami ruhu ekleyip beş yapıyorlar. Ama tabii o bedene ait değil. Bedenle ilgili. Biz buna sadece hatırlatma olarak titreşimi ekledik. Neden titreşim derseniz, bu da dünyamızın titreşiminin frekansının hızla artmasından kaynaklanıyor. Hızla artan bu frekansa, bu rezonansa insanın da ayak uydurması lazım. Fizik bedeni ile, ruhu ile, canı ile bunu yükseltmesi, artırması lazım. Aksi takdirde dünyadaki bu değişime insanlık ayak uyduramaz. İşte bizim ve hepimizin bütün çabası dünyanın hızla artan kalp atışına ayak uydurmak için. Konumuzu gene Kur'an'la bağlamak isterim. İsra suresinde ruh hakkında soru sorulduğunda ruh Rabbimin bileceği şeydir, size bu konuda pek fazla ilim verilmemiştir diyor. Onun için varlığını kabul edip bedenimizi kullanarak tekamül etmek için frekansını, yani frekansını daha da yükseltmek için bu dünyaya gelen dini, ruhun bilmemiz yeter diye düşünüyorum. Bedenimiz bize emanet, kendine iyi bak, ilahi varlığını onurlandır. Teşekkür ederim.